Herkese merhaba. Z Magazin kanalıma hoş geldiniz. Bugünün haberi Afran ve Mert'le ilgili. Sadece şunu söylemek istiyorum, eğer videomu beğenirseniz ve bir yorum bırakırsanız, aşağıya yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Ayrıca beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videolarım. Teşekkürler ve videoya başlayalım. Beklenmeyen bir telefon görüşmesi her şeyi değiştirdi. Afra Saraçoğlu. Mert Ramazan Demir'in doktoru kendisiyle iletişime geçtiğinde. Konuşmamın içeriği ise oyuncuyu perişan etti. Aldığım haber düşündüğünden çok daha zordu. Beklenmedik bir dönüş, doktorun çağrısı. Askerden yeni dönen Mert Ramazan Demir. Yorucu bir çalışma temposunun ardından sağlığında endişe hissetti. Yine de belirtileri en aza indirmeye ve profesyonel hayatına devam etmeye çalıştıysa da durum düzelmedi. Mert, kendi sağlığından endişe ederek özel olarak bir doktora danışmaya karar verdi. Ancak kliniğe rutin bir ziyaret gibi görünen şey kısa sürede bir felakete dönüştü. Çok daha ciddi bir şeye dönüştü. Bir dizi muayene yaptıktan sonra doktorlar şunları belirledi. Endişe verici bir durum, ancak henüz kesin değil. Sorumluluk bilinciyle ve niyette. Mert'in doktoru, partnerinin sağlık durumuyla ilgili Afra'yı bilgilendirmek için onu aramaya karar verdi. Konuşma sakin bir şekilde başladı, ancak kısa süre sonra beklenmedik bir hal aldı. Doktor, daha ciddi komplikasyonlara işaret eden bazı sonuçlardan bahsetti. Kötü haber, Afra'ya ne dediler? Yakın kaynaklar görüşmenin kısa sürdüğünü belirtti. Ama etkili. Mert'in doktoru Afra'ya ilk sonuçların şunu gösterdiğini açıkladı. Mert'in kalbiyle ilgili sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalması muhtemel. Tanı konulmuş olmasına rağmen henüz kesin bir sonuç alınamamışken, Doktor Mert'in derhal ileri tetkiklerden geçmesini önerdi. Şu anda panik yapılacak bir durum değil ama Mert'in bir an önce tedavi altına alınmasını istiyorum. Mümkün olan en kısa sürede. Daha fazla analize ihtiyacımız var ama bunu şimdi bilmenizi istedim. Doktor netti, ancak belirsizlik sözleri derinden yankılanıyordu. Afra'nın kalbi. En zor an. Afran için, acıyla yıkılmış bir kadın bu haberi duyan Afra şok oldu.
Doktorlar Mert'in kontrol altında olduğunu söylediler ancak korku ve endişe onu ele geçirdi. Genç oyuncu. "Nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum. Böyle bir şey duyabileceğimi hayal bile edemiyorum," diye itiraf etti Afra. En yakın arkadaşları için. Afra'nın telefon görüşmesinin ardından gözyaşlarını tutamadığı iddia edildi. Saatlerce Mert'le konuşup iyi olduğundan emin olmak umuduyla. Mert'in sağlığına ilişkin endişeler diğer tüm endişelerden daha ağır bastı. Hayat. Afra, takipçileriyle yaptığı paylaşımda, "Bana birçok test yaptı ama bu duyduğum en kötü şey" ifadelerini kullandı. Duygusal bir Instagram paylaşımında bulundu. Mert'in tepkisi, koşulsuz destek. Kötü haberlere rağmen ilk sonuçların zaten farkında olan Mert. Afra hemen onu sakinleştirmek için aradı. Güçlü bir sesle, "Endişelenme. Ben iyi. Bu ciddi bir şey değil. Sana her şeyin yoluna gireceğine söz vereyim."